Senin mod gitti herhalde. Benim moderatörlerden birisi buradadır herhalde. Bakalım. He, herkes gitmiş moderatörlerden. İşleri var herkesin ya. Yalnız kaldım burada. Botlar var ya. Otomatik timeout atan botlar falan var. Ağır küfürler vesaire şeylerde direkt siliyor. Bakıyorum ben de kontrol ediyorum. Aa, küfür etmiş. Kime? İzleyicilere. Bana sövse bana atmam da başkasına ağır suç olarak görürüm ben bunu. Ben düştüm ya mesela. Adamın kendini gösterirsin palet altındayken ben. Seni kovala, ben o esnada doldururum. Paleti kafasına geçiririm.
Yok ben kendimi biraz gösteririm, bana doğru gelir, sonra ben de uzaklaşınca seni geri almaya gelince sen gene devirirsin.
Aynen.
Şimdi nasıl bir jen yaptık ya?
Hunter. Sövecek katil ki.
Jenin içinden geçtik.
Bayağı. AFK'mız var.
Harbi mi?
Vallahi billahi.
Az önce can yapıyordu sanki, yanlış görmedim.
Yo, burada.
Harbi mi?
Yetrex AFK. Buradan uzaklaşalım.
Yine
Kafasında kargalar oluşuyor.
önüme doğru gitti. Ben üstteki candayım.
Hunter da kafayı yemiş gibi oynuyor. Sağa sola bakıyor.
Anlamadım ben bunu.
6 yaşında çocuk var galiba bilgisayar başında. O zaman cerrah şaka. Sıkıntı yok. Başka biri olsa böyle yapardı.
Evet.
<laughs>
<laughs> Var ya o nasıl bir öyle bir surat ki yani Sonic var ya bir tane çizgi film.
Evet. Baksana abi.
Orada bir tane kötü adam var. Aynı o kötü adamın suratı var ya.
<laughs> Dişleri falan sıkmış. Hunter geliyor.
Ne yapıyor ya?
Şov yapıyor aklınca. Ben de
<laughs> Lan bırak, yemedin mi sen bunu? Sen bizi zannediyorsun.
düştüm. Wow. Düz vuruşta da almazsın lan. Sol tıkla beni almaya çalışıyor.
Ne yapıyor lan o?
Oyuna yeni başlamış bu. Sol tıkla almaya çalışıyor beni. Yani vuruş yaparak almaya çalışıyor.
Tamam sen devir palettesin değil mi sen?
Palet altındayım.
Tamam kendini devirsin ya, bayağı fullledin kendini.
Tamam tamam. Kendimi de kaldırırım hatta, almaya çalışıyor. Aldı.
Kaldırmana git. Devirdin.
Düşürdüm. <laughs> Bitch.
Üst kata çıkalım. Abi bana şuradan bir fondip
Adam ne yaptı bu ya?
geliyorum ben. Çok yeni başlamış o belli.
Biz botla vs atıyoruz biz.
Bot daha iyi oynar burada.
Harbiden ha.
Nereye gidiyor, ne yapıyor? İnterneti kötü diyeceğim de.
Dur ben bilerek hit yiyeceğim.
360 denesenize bakayım gidiyor mu?
Aç oradan. Yeme o paleti.
Kim gene almayı deneyecek mi?
Dur dur sal beni sal.
<laughs>
Vallahi çözecek daha. Kaç kaç. Paleti vururum ben buna kafaya da şey var. Bekleme süresi galiba.
Üste mi çıkıyor? Nerede? Ha orada ha.
Burada.
Bırak uzaklaş oradan istiyorsun. Hiç zorlama. Zaten kalkabiliyor ya Feda yani.
Dur dur. Yanımdan geçirsen bodoslarım. Şey yaparım. Paleti koyarım kafasına.
Bu arada bu DBD yeni DBD'ye başlayanlar var en azından ya. Çünkü bugün full Hunter geldi, hiçbiri de oynamayı bilmiyor.
Selam canım. <laughs> Evet.
Bu yüzden de oyunu şu an geri silme ihtimalleri yüksek. <laughs>
<laughs>
Abi balta diyor ki şu an kesin elimdeki balta değil mi? Niye kırmıyor bunu?
Harbiden ha.
<laughs> Aa. Ben getireceğim döndürüp dolaşıp abi bodoslama varsa diyeceğim de var mı?
Yo.
Oğlum kanlı kasap falan takmış. Bir de bunu morlaştırmış. Nasıl becermiş?
<laughs> Bilmiyorum ki. Kanlı kasap. AFK'mız var ama karşı oyuncu da bilmiyor Allah'a şükür. <laughs> Anam geliyor lan.
Neredesiniz?
Kanka buraya biri kliplesin ya. <laughs> Sadece çimenin içine çömeldim. Adam saniyede izimi kaybetti. <laughs> O neydi lan? Orayı ben klipleyip orada AFK kalsam bile adam ne olduğunu anlamıyor zaten. <laughs> Kalsam bile adam ne olduğunu anlamıyor zaten. <laughs> Adam ne yaşıyorum lan ben diyor. Bu ne lan? Klip alma şey değişmiş.
Ne yapıyorsun? Hadi 5 gen rush. <laughs>
<clears throat>
Ha.
Şunun linkini de atayım. Direkt yapıştırayım.
Neymiş bakayım. Ben de Dead by Daylight'ı indirmeyi planlıyorum da sence indireyim mi? Tavsiye eder misin? Tabii ki tavsiye ederim. Oynanması gereken en eğlenceli oyunlardan birisidir. O kadar çok AFK kalmışım ki.
Neye vuruyor?
He? Hatta bizimle beraber oynayabilirsin Aselius.
Yok ki katil.
Hı.
Bu balta fırlatmayı biliyor mu acaba?
Balta denedi de pek bir işe yaramadı.
Burak sesini diyorum ama buradaydın az önce. Neredesin lan?
Benim bildiğim Hunter bizi kovalar. Hunter'ı biz kovalıyoruz. Adam bizden kaçıyor. <laughs>
Harbi böyle oluyor bu.
Adam da AFK ya.
Demek
Senin gibi oyuncunun yatraksi report etsenize oyun sonu ya. Böyle oyuna kasten AFK kalmak için gelenler var ya. Yatraksi report edin de katilin bir suçu günahı yok. Yeni başlamış o. Kanka puan kasın. Vallahi zevkine puan kasın.
Duruyor AFK.
Katil mi?
Evet kesin çıkacak oyundan.
Alt F4 gelecek he? Nerede? Aha geldi.
Böyle aynen.
Ya.
<laughs> Hani paleti devirmeden suluğun orada yarım saat döndüm adamla.
<laughs>
Adam sonunda durdu abi çıktı. Şu an sinir kaptı. Daha yeni başlamış. Keşke salsaydık ya.
Değil mi ya?
Oyun eğlensin kassın.
Arkadaşım biri de burada bir Aselius'te bir izleyicimiz geldi. Ben de Dead by Daylight indirmek planlıyorum da sence indireyim mi? Tavsiye eder misin diyor.
Katilden başlama <laughs> bence kesin direkt.
Katilden başlama. <laughs> Sakın ha katilden başlama.
Yok herkes.
<laughs> Kurban olarak başla. Katiller neler yapıyor onlara bak.
Ama biz niye